Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi yapıyoruz. yüz videoluk bir seri. Her videoda üç cümle, toplamda üç yüz cümle çalışıyoruz. Serimizin otuz sekizinci videosuna geldik. Hemen ekleyelim, zira bilmeyenler var, yeni gelenler var. Daha önce hem Türkçeden Fransızcaya hem de Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapmıştık. Yüzer videoluk iki tane seri. Daha kolay cümleler üzerinden ilerlemiştik. Kanalımızın ilk serilerinden iki tanesiydi. Sonra sizlerden çok yorum gelmişti. Hocam çok faydalı oldu. Daha sonra tekrar çalışamaz mıyız, yapamaz mıyız diye. Ben de listeme eklemiştim. Sırası geldi, tekrar çalışıyoruz. İki serinin de kartını buraya ekledim. İzleyip çalışmadıysanız mutlaka izleyin ve çalışın. Özellikle yeni başlayanlar, A bir seviyesinde, A iki seviyesinde olanlar çok faydasını göreceksiniz. Nasıl çalışmalıyım? Arada böyle yorumlar da geliyor. Önemli olan yazarak çalışmanız bakın. Mutlaka yazarak çalışın. Tekrar edin ve dikkatli bir şekilde dinleyin. Hocam zor geliyor, karışık geliyor. Bu serilerde defalarca tekrar ediyor dil bilgisi konuları. Mutlaka öğreneceksiniz. Toplamında ilerlediğinizi göreceksiniz. Bakın dil eğitimi şöyle ilerler. Başladınız, hocam anlamıyorum, biraz zor geliyor. Bu şekilde devam ettiğini düşünün. Sonra birden yükseldiğini göreceksiniz. Yani düzenli bir şekilde çalışanlar zamanla ilerlediğini görecektir. Ayrıca ne dedim? Listeme yazmıştım dedim. Sizlerden gelen konu isteklerini yazdığım bir listem var. Listedeki konuları sırasıyla hazırlayıp anlatıyorum. Hocam ben bu konuyu bilmiyorum, çalışsak olur mu gibi konu istekleriniz olursa yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Daha önce çalıştığımız bir konuysa söylerim. Zira kanalımızda binden fazla video var. Çalışmadıysak listeme eklerim. Sırası gelince mutlaka ve mutlaka hazırlarım, anlatırım, birlikte çalışırız. Bu serimizde daha çok orta ve ileri seviyelere uygun cümleler çalışıyoruz. Farklı seviyelerde farklı konulardan cümleler. Cümlelerin hepsini pek tabii ben yazdım. Bazen öyle sorular da geliyor. Hocam cümleleri nereden alıyorsunuz? Metin çözümlemesi, çevirisi çalıştığımız videolar var. Metinleri aldığınız bir kaynak mı var gibi. Öyle bir kaynak yok.
Konuya göre anlatmak istediğim konuya uygun bir şekilde farklı cümle yapılarından farklı cümleler yazıyorum. Yani geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, emir kipleri, şart kipleri, soru cümleleri, pasif cümleler gibi düşünün. Cümlelerin hepsi benim yazdığım cümleler. Bu serinin size nasıl faydaları olur? Bakın ne var burada? Cümle çevirisi dedik. Temel olarak çeviri nedir? Çeviri mantığı nedir? Bunu görmüş ve öğrenmiş olursunuz. Sonra bir cümle nasıl çözümlenir? Cümle çözümleme, buradan hareketle metin çözümleme gibi düşünebilirsiniz ki bu size Y D S, DELF, DALF gibi sınavlarda yardım edecektir. Soruyu doğru anlamanız çok önemli. Çözümlemeniz çok önemli. Farklı konu başlıklarından cümleler yazıyorum diye söylemiştim. Dolayısıyla farklı konulardan kelimeler, terimler, deyimler, ifadeler, atasözleri geçiyor ki bunların hepsini mutlaka defterinize yazmanız gerekiyor. Seriyi iyi takip edenler, söylediğim gibi yazarak çalışanlar seri bittiğinde binlerce kelime, terim, deyim, ifade öğrenmiş oluyor. Başka? Dil bilgisi çalışıyoruz. Çok önemli, bakın şöyle yazalım dil bilgisi diye. Farklı dil bilgisi konuları geçiyor. Konulara göndermeler yapıyoruz. Daha önce çalıştığımız ilgili konuların videolarının kartlarını ekliyorum. İsteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabilsin diye. Pek çok şey sayabiliriz. Zaten her videoda kısaca değiniyoruz. Şimdi kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri. Sağ alt köşede şurada abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazarsanız çok güzel olur. Zira sizlerden gelen fikirler, yorumlar çok önemli. Sınıf derslerinde bir konuyu anlatırken hemen dönüşler oluyor. Öğrenciler takıldıkları şeyleri söylüyorlar. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Yazdığınız yorumlar bir anlamda beni yönlendiriyor. Yorumları başka öğrenciler, takipçiler de okuyor. Yorum yazmayı unutmayın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir. Gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. İsteyenler Instagram'dan takip edebilir. Alparslan Demir F R diye kanal bilgilerinde yazıyor. Oradan gerekirse mesaj yazarak bana ulaşabilirsiniz. Minnettarları göstermek için kanal aboneliğine katılanlar var. Süper teşekkür özelliği üzerinden kanala bağış gönderenler var. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bakalım videomuzda nasıl cümleler karşımıza çıkacak. Haydi başlayalım.
Videomuzun ilk cümlesi şöyle. Birini koşulsuz sevmek gerçekten mümkün mü? Bakın bu bir soru cümlesi. Hemen şuraya çıkartalım. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. La phrase interrogative soru cümlesi demek. Şurada bir soru işareti var. Soru işaretinin Fransızcası ne? Le point, point, nokta. Point d'interrogation soru işareti demek. Şimdi devam edelim. Cümleyi çözümlemeye çalışıyoruz. Mümkün sözcüğünün Fransızcası çok kolay. Possible, possible, mümkün demek. Hemen yanında gerçekten var. Şöyle alalım. Şuraya çıkartalım. Gerçekten, vraiment ile verebiliriz. Vraiment. Hemen yanında sevmek fiili var. Çok kolay. Şuraya aimer diye yazalım. Aimer. Bu arada aklıma geldi. Şuraya bir yıldız atalım. Fransızca'da cümle nasıl kurulur? Cümle çeşitleri nelerdir diye bir çalışma yapmıştık. İzlemediyseniz mutlaka izleyin, çalışın. Temel, önemli bir konu. Ha, şurada koşulsuz var. Önce bunu bir alalım. Koşulsuz karşılığı için neler söyleyebiliriz? Sans, siz, sız karşılığını veren edat. Sans condition desek olur mu? Olur tabii. Koşulsuz karşılığını direkt olarak bulduk. Başka? En conditionnel desek koşulsuz bir şekilde karşılığını Türkçe'ye vermiş oluruz. Cümleyi tercüme ederken ikisini de kullanmamız mümkün. Şurada birisi var. Biri, birisi. E quelqu'un'le verebiliriz bunu. Bakın açık hali şöyle. Quelqu'un. Şöyle kısaltıyoruz bunu misal. Quelqu'un, biri, birisi demek. Şimdi cümlenin tercümesini şuradan bir yazalım. Birini koşulsuz sevmek gerçekten mümkün müdür diye düşünsek, şurada bir olmak fiili saklı. Şimdi şöyle şöyledir diye bir açıklama yaparken S prezentatifini kullansak olur. İle diye ilerlesek olur. Şimdi şuradan être'in çekimini bir alalım. Est-il şöyle şöyle midir gibi düşünün. Est-il, şunu bir alalım. Vraiment possible, gerçekten mümkün müdür karşılığını vermiş olduk. De edatı ile bağlayacağız. C'est vraiment possible de faire quelque chose gibi düşünün. Ne var şurada? Aimer fiili var. D'aimer, sevmek, quelqu'un, quelqu'un, birini gerçekten sevmek mümkün müdür? Koşulsuz bir şekilde ya da koşulsuz, sans condition desek Olmaz mı? Olur. Sonuna da point d'interrogation, soru işaretini ekledik. Bir okuyalım. Birini koşulsuz sevmek gerçekten mümkün mü? Est-il, liaison var, sesi bağladık. Est-il ulama. Vraiment possible d'aimer quelqu'un sans condition. Gayet güzel oldu. E hocam ben böyle tercüme etmiştim. Kendi tercümeleriniz, karşılıklarınız olursa onları da yorumlara yazın. Onları da konuşalım. Şimdi bakalım ikinci cümle nasıl? İkinci cümle. Komşum hep az konuşur, içine kapanık biri. Şöyle bölelim. Bakın şimdi komşum derken kimin? Benim. Burada bir mülkiyet sıfatı var. E, önemli bir konu. Hemen çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Fransızca mülkiyet sıfatları diye. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve çalışın. Ben bu konuyu zaten biliyorum diyenler de bir baksın. Zira daha önce görmediğiniz şeylerin geçeceğine eminim. Şimdi sıfat olduğuna göre ismi nitelendiriyor. İsmin cinsine göre değişiyor. Yani benim derken mon da diyebiliriz, ma da diyebiliriz. Neyi bilmemiz lazım? Komşu sözcüğü eril mi dişil mi? Tekil olduğunu biliyoruz. Belli değil. Bir cümlede komşum derken kadın mı erkek mi belli değilse biz onu eril kabul etmek zorundayız. Cümlenin öncesi sonrası varsa, Alice'ten bahsediyorum. E komşum hep az konuşur zaten diyorsa komşusunun bir kadın olduğunu anlarız da belli değilse biz erkek kabul etmeliyiz. Yani le voisin diye düşünürsek bunu bizim mon mülkiyet sıfatıyla bağlamamız gerekiyor. Burada hep var. Hep, her zaman bu bir sıklık zarfı. Toujours kullansak harika olur. Sonrasında ne var şurada? Konuşmak fiili var. Hep az konuşur dediğine göre geneli söylüyor. Dolayısıyla cümle présent de l'indicatif, geniş zaman. Konuşmak ne? Parler fiili. Hemen şuraya bir yapıştıralım. Az derken nasıl verebiliriz bunu? Şuraya alalım. Peu ile verebiliriz. Peu. Cümlenin ikinci kısmı. O içine kapanık biri diye düşünürsek şuraya bir il ekleyebiliriz. İçine kapanık olmak nedir? Buna bakalım şimdi. Daha önce geçmemişti. Bakın içine kapanık. Şöyle alalım. Şöyle.
Introverti, içine kapanık kişi demek. Dolayısıyla şöyle bağlayabiliriz. İstersek il est une personne diye de ilerleyebilirdik. Şimdi cümlenin öğelerini bulduk. Tercümesini şuradan bir yazalım. Takıldığımız bir şey olursa döner bakarız. Nasıl başlayacağız? Benim komşum. Mon voisin. Benim komşum. Hemen yanına çekilmiş fiil getirmemiz lazım. Parle. Sıklık zarfı toujours. Benim komşum hep konuşur oldu şimdi. Peu'yu ekleyelim. Benim komşum hep az konuşur. İle diye ilerlesek şöyle. İle introverti desek olmaz mı? Olur. Bunu bulamadım. Cümleyi nasıl kotaracağım, düzelteceğim. Şuradan sonra ile renfermé deseydik. Yine içine kapanık gibi bir anlamı vermiş olurduk ve cümleyi kotarmış olurduk. Hemen bir okuyalım. Komşum hep az konuşur, içine kapanık biri. Mon voisin parle toujours peu, il est introverti. Bakın bu sözcüğü öğrenmiş olduk. Bunu da defterinize yazın. Bakalım üçüncü cümle nasıl? Üçüncü cümle. Sosyal medyada güzel sözlerle pazarlanan her şeye itibar etmeyin, etmeyiniz. Kim? Siz. Şurada bir siz var. İtibar etmiyoruz deseydik şimdiki zaman cümlesi olurdu. Ya da geniş zaman. İtibar etmiyorsunuz deseydi evet, ama itibar etmeyin dediğine göre ne var burada? Emir kipi var, dikkat. Hemen şuraya bir yıldız atalım. Fransızca emir kipi imperatif. Önemli bir konu. Daha önce çalıştık. Videosunun kartını da ekledim. İzleyip çalışabilirsiniz. Siz şahıs zamirine göre emir kipi cümlesi kuracağız. Şimdi şurada itibar etmek var. Şunu bir çıkartalım. Şuraya yazalım. Faire confiance, confiance A ile verebiliriz. Bir şeye güvenmek gibi düşünmeyin. İtibar etmek karşılığını da verir. Zaten cümleden o anlamda çıkıyor. Her şeye güvenmeyin gibi. Sonra itibar edin demiyor, itibar etmeyin diyor. Bakın şurada ne var? Bir de olumsuzluk var. La négation var.
Bunu neyle verelim? Ne pas ile verelim. Siz şahıs zamirine yönelik olumsuz emir cümlesi yapacağız. Şimdi her şeye derken bunu tout ile versek olmaz mı? Olur. Sosyal medyayı alalım. Bir de D D var. Hemen şurada sosyal medyada derken da D'yi dan edatıyla versek olabilir ama sur edatı daha yakışıyor burada. Hemen şunu alalım. Sosyal medya. Y D S'de defalarca ve defalarca geçti sorularda, karşınıza da çıkar. Çoğul kullanılıyor. Sosyal medya ağları gibi düşünün. Les réseaux sociaux diye devamı da pek tabii çoğul. Şimdi bunu kullanabiliriz. Güzel sözlerle pazarlanan. Pazarlamak nedir ona bakalım. Şunu bir alalım. Şimdi lancer fiilini kullansak olur mu? Bir şeyi lanse etmek diye Türkçe'de zaten kullanıyoruz. Hatta lancer un produit diye geçiyor. Zorlama olur ama olur, neden olmasın. Güzel sözlerle pazarlanan yerine vendre fiilini kullansak. E hocam o satmak, vendre satmak demek. E satmak, pazarlamak gibi bir anlamı veriyor Fransızcası. Türkçe'de farklı pek tabii biliyorum. Hatta pazarlamak, nişan almak, satın almak, satmak, ateş etmek falan diyorlar. Vendre kullansak olur mu? Olur. Başka ne diyebiliriz? Çok daha güzeli var. Commercialiser. Ticareş, ticarileştirmek gibi bir anlam veriyor. Commercialiser. Bu güzel, bunu kullanabiliriz. Güzel sözlerle derken şurada ne var? Güzel sözler ile diye düşünsek avec edatı var. Güzel sözleri bir alalım. Söz, parole. Parole dişil bir sözcük. Güzel için belle sıfatını kullanalım. Belle, parole diye yazalım şöyle. E, çoğul olduğuna göre ikisine de bir S getirelim. Avec belle parole, avec de belles paroles diye ilerleyelim ya da avec les belles paroles diyebiliriz. Sosyal medyada güzel sözlerle pazarlanan, şimdi şurada bir duralım. Pazarlanan kısmını nasıl vereceğiz? Şuraya bir çıkartalım. Pasif cümle ile ilerleyebiliriz. Ya da on belgisiz şahıs zamirini alıp aktif cümle yazabiliriz. On commercialisé gibi ilerleyebiliriz. Ya da pronom relatif kullanırız. Mesela ki'yi versek şöyle.
Qui Türkçe'ye en, an karşılığını veriyor. Kendi yazdığınız cümleleri de yorumlara yazın diye söylüyorum. Zira bir cümleyi anlamından kopmadan, mesajı değiştirmeden, gramatikal yapıyı çok bozmadan kendi üslubumuza göre farklı yöntemlerle tercüme edebiliriz. Şimdi şuradan tercümesine bir başlayalım. Takıldığımız yerlerde döner bakarız. Negasyon ne pas'ı kullanacağız. Ne'yi aldım. Faire fiilini siz şahıs zamirine göre emir kipinde çekiyorum. Ne faites pas ile birleştirdim. Ne faites pas confiance. Güvenmeyin, itibar göstermeyin. Neye? A, tout, her şeye. Tout ce qu'on, şöyle alalım. Qu'on commercialise. Şimdiki zaman diye kullansak. E olur geniş zaman, neden olmasın? Commercialise avec de belles paroles. Güzel sözlerle pazarlanan. Bu niye de olarak kaldı? Videoları çok iyi takip edenler biliyorlar. Zira daha önce defalarca geçti. Sordular, ben anlattım. Çok basit. Şimdi şurada pek tabii ne var? Parole sözcüğü var ama öncesinde sıfat var. O yüzden biz bunu de olarak tuttuk. Avec de belles paroles. Nerede? Sosyal medyada. Sur edatı daha çok yakışır diye söylemiştim. Sur les réseaux. Şurada accent aigu var. Şu E harfi réseaux sociaux noktayı koydum. Şimdi bir okuyalım bakalım nasıl oldu. Sosyal medyada güzel sözlerle pazarlanan her şeye itibar etmeyin. Ne faites pas confiance à tout ce qu'on a commercialise avec de belles paroles sur les réseaux sociaux. Gayet güzel oldu. Şu kısmı farklı şekillerde bağlamamız mümkün. Hatta bir ipucu olsun. Şuradan yazayım bak. Şurası için. A koyduk. Tout ce qui alalım. Bakın qui ile kullanabiliriz demiştim. Bağlayabiliriz demiştim. Qui est commercialisé desem. Ne oldu? Ne fark etti? Pasif cümle yaptım. Hem de qui'yi kullandım. Öyle düşünün. Tek bir şey daha ekleyelim hemen. Kendi tercüme etmeyi deneyenler için. À tout ce qu'on diye ilerlemiştik ya. İstersek şuradaki ce'yi de kaldırabiliriz aktif cümle mantığından dolayı.
Ve geldik videomuzun sonuna. La fin de la vidéo. Güzel cümleler çalıştık. Farklı yöntemler denedik ve yeni kelimeler, terimler öğrendik. Türkçe, Fransızca çözümlemeli cümle çevirisi serimizin otuz sekizinci videosunun sonuna geldik. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri. En başta söylemiştim, tekrar ediyorum. Abone olmadıysanız kanala abone olarak destek olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videonun linkini, kanal bilgilerinin linkini Fransızca, İngilizce öğrenmek isteyen arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndermeyi unutmayın. Onlar da çalışıp faydalanırlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.